Ne hale düştük katman video derlemesi yirmi sekiz. Hadi bakalım.
Madem şekerden tatlısın gül o zaman herkes patlasın.
Geçiş çok iyiydi ama.
Madem şekerden tatlısın gül o zaman herkes patlasın.
Ronaldo ya his lazım.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Ben bir tuvalete gideyim. Çişim geldi.
Oğuz dayak yersin bak.
Çişim geldi.
Oğuz.
<laughs> Çişim geldi. Tamam, hayır hayır onu sıkma sıkma onu. Tuvaletim geldi ama biraz video bitene kadar tutabilirim arkadaşlar.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz. Oğuz.
Tamam.
I told you. You die for that.
İki B M W araba yan yana geldim böyle vrın vrın ya da böyle falan. B M W kullananlar burada açıklamış işte, konuşmuş işte. Doğru diyor, videolar atılmış, şeyler atılmış.
Listen to me now.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Recep İvedik'in biri izleyelim mi ya? Böyle geçmişe gitmek istiyorum ya. Aa Kemal.
Osman'ım nereye gidersin?
Wake your ass up because it's
Eldik körüne giderim tabii. Ben zamanları nereye gideyim? Durağa gideyim tabii. Taksi durağına.
Beast mode.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Tın, süre başladı.
Seni beğeniyorum.
<laughs>
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Kokusu geldi.
Dur ışık tutuyorum.
Emir.
Söyle.
Geldiğin yeri unutursan gideceğin yolda kaybolursun Emir'im.
Gerçekten hayvan yiyen insanları anlayamıyorum. Onlar da canlı, onların da duyguları var. Bizim gibi insanlar. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
Bana
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Of. Gir şimdi.
Gireceğim götüne. Ona. Tutuyorum ben bunları, Mert gir ona.
O ne demek, ne biçim muhabbet Eray ya?
Oğlum vursana.
Geldim. Hızlandırdım
Götüme gir işte böyle.
Eray.
Gel bir daha gir, bir daha gir.
Eray.
Ebo gel bir daha gir, Ebo gel bir daha gir.
Eray.
Ya yapamıyorum, bu ne beni durduruyor. Geldim bir kere daha.
Yavaş yavaş vur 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 vur.
Ay Eray.
Vur vur.
Tövbe stated ya.
Şefim pır fena görüyorsun ekranda. Artık işim yok sevdayla efkarla. Belki severdin ye dert anlatsam ama para kazandırıyor ram pam pam. Flex marka paralar kalkar. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama.
Ay ananın amına koyayım ya.
Ekrem abi iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna, zardan düşelim be abi, sonunda kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
Şükrü mü Ferit mi?
Ferit.
Erik Dalı mı B B L mi?
Ferit.
Jirox mu Eray mı?
Ferit.
Elsa mı Tom mu?
Evet. Ferit.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto la caso in campo. Eh?
Nece konuşuyor bu arada burada Fatih Terim?
Tam olarak bu, Bu arada.
Fatih Terim burada nece konuşuyor arkadaşlar?
Sen iyi bilirsin.
<laughs> Ee, İspanyolca bence. Maybe. İtalyanca mı?
Big Boss.
Bu kadar mı? Yok daha devam.
Aldım S S'i.
Mal mısın? Anan mal. Oro
Last player standing. Spike down, attacker spawn.
Ne? Ne? Yalan.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani bir bok da yaptığımız yok affedersin.
Evde bedava kar yapın.
on bir yaşındayken doktorlar eğer hormon iğnelerini vurmazsak bir kırk üçü geçemez boyu, öylece kalır teşhisini koydular. Elinde hormon iğneleri, ayağında topla gezmeye başladı bu teşhisten sonra. Şimdi ise hormondan eser kalmadı. Tamamen organik Lionel Messi şüphesiz dünyanın en iyisi.
Bu olayı bilmiyordum lan bu arada.
Answer an old friend one question.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Baba orman ke, huzur ke, su ke, pompa ke.
Aha. Aha.
Hadi bakalım.
Bu sefer beş kız üç erkek varmış. Tamam.
Hadi bismillah.
Mmm, tasty.
When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, all day, all night, all day, all night.
R S üç olmaz, R S altı.
Роскомздрав не запретит.
Güzel. Nice.
Neyse.
Abi drop girdi en geriye sar da biz de izleyek demiş. Kardeşim giriyorsun nerelere düştü. Ben şu anda giremiyorum. Şu anda giremiyorum.
Tabii ben yokken çok güzel giriyorsun.
Yayından sonra <laughs> tamam tamam şaka yaptım, gel öp. Tamam gel öp. Tamam gel öp. Gel öpeyim gel. Tamam. Tamam tamam gel öp. Tamam. Oh, tamam. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Oy oy.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.